Arkey,
Ne oldu? Neden şaşırdın? Başkasını mı bekliyordun? Hı?
boş ver.
Karıcığım dinle. Beni rahatsız eden bir şey var.
Nedir? Ne oldu Arkey? Sen iyi misin? Yoksa hasta mı oldun? Biri sana bir şey mi söyledi? Ne oldu?
Hey karıcığım, karıcığım sakin ol. Karıcığım, böyle güzel bir havada çekim yapmak istemiyorum ben.
Neden çekime gitmiyorsun? Hava... Ay, Arkey.
Ama karıcığım hava ne kadar da romantik. İlk yağmurlar. Seninle dışarı çıkmak istiyorum. Birlikte dolaşmak istiyorum. Karıcığım, bu gezinti havası, çekim havası değil.
Patron.
Bittu, sen Ağustos ayında mı doğdun?
Nereden bildin patron?
Hareketlerinden anladım Bittu. Haber vermeden girdin çünkü.
Affedersin patron, benim hatam, evet.
Bittu, iyi ki geldin. Sana bir şey soracağım şimdi. Senin bu patronun nasıl büyük bir süperstar oldu acaba? Şu anda çekimden kaçmaktan söz ediyor bana. Eğer yanılıyorsam gözlerime bakıp da söyle.
Gözlerine sonra bakacağım. Sen hiç merak etme. Hadi Bittu, biz çekime gidelim. Karım da rahatça dinlensin biraz. Zaten tam da çekim havası var, değil mi?
Güle güle süperstar.
Sana göstereceğim. Bu kadar güldüğün için seni yaya olarak Andaman'a göndereceğim. Git ve bize yemek için masa ayarla. Sadece ben ve Madhu için, tamam mı?
Patron, şu an hava iyi ama yağmurun artması bekleniyormuş.
O zaman havuza atlayıp kendimizi yağmurdan koruruz. Bir sorun mu var?
Sorun yok.
Git.
Tabii.
Belki de annem hala bana kızgındır.
Alo?
Madhu?
Anne sen...
Bu numaradan başka kim arayabilir ki? Yoksa bir şey mi oldu? Söyle bana. Neden aradın beni?
Hayır anne. Nasılsın?
Ben gayet iyiyim. Ama seni özledim Madhu. Uzun süredir sesini de duymuyorum. Seni çok özledim kızım. Ve Roma Arkey ile birlikte şehir dışına çekime gittiğini söyledi.
Evet anne. 2 gün sonra döneceğiz. Ben sonra yanına gelirim.
Aa, öyle mi? Demek yanıma geleceksin. Madhu, Roma bir şey daha söyledi. Kızın tamamen o evin kızı olmuş dedi. O kadar mutluymuşsun ki artık bizi hiç özlemiyormuşsun. Doğru mu bu?
Hayır anne. Öyle bir şey yok.
Madhu, sorun ne kızım? Sesin üzgün gibi geliyor. Her şey yolunda mı?
Anne. Birine yalan söylemen veya bir şey saklaman gerekirse eğer, bu yanlış bir şey midir?
Madhu, bu biraz da söyleyeceğin yalana ve niyetine göre değişir kızım. Konu çok ciddi bir şey değilse ve iyi bir amaçla söylüyorsan bunu yapabilirsin tabii. Ama niyetin ya da amacın kötüyse o zaman işler düşündüğünden de kötü bir hal alabilir. Bak Madhu, neden ve ne amaçla Arkey'e yalan söylediğini bilmiyorum. Ama sizin aşkınız gerçeklerle yüzleşebilecek kadar güçlü. Bunu biliyorsun. Ona doğruyu söyleyebilirsin kızım. Arkey ile ilişkiniz yangınlara, fırtınalara, felaketlere, her şeye dayandı biliyorsun. Bence bu yüzden ona yalan söylememelisin. Çünkü gerçek her zaman daha güçlüdür. Aşkın kendinden bile daha güçlüdür o. Yani bu yüzden hiçbir şey olmaz. Hı?
Peki anne. İlişkime güveneceğim. Hem aşkıma hem ilişkime. Teşekkür ederim anne. Ve anne, döndüğümde yanına geleceğim. Hoşça kal.
Hoşça kal canım.
Sete gitmem gerek.